Kanalıma ve yeni tarifime hoş geldiniz. Bugün sizlerle köfteli patlıcan sarma tarifi paylaşacağım. Harika bir görsele sahip olmasının yanında enfes bir lezzete sahip bir yemek. Eminim ki sizler de bu tarifi yaptığınızda çok beğeneceksiniz. Tarifim hem hafif hem de nefis bir ana yemek. Porsiyonluk olması da avantaj bizim için. Hadi yemeğimizin yapılışına geçelim. Tarifim için bir kilogram patlıcan, adet olarak dört beş tane yeterli olacaktır. Patlıcanları videodaki gibi uzun ince şeritler halinde dilimleyelim. Arkadaşlar, sizler patlıcan seçerken biraz uzun olanları seçmede özenli olun. Patlıcanları tercihe bağlı doğrama tahtası veya elinizle dilimleyebilirsiniz. Ben elde kesmede daha pratik olduğum için bunu tercih ettim. Arkadaşlar, bu yemek tam misafir sofralarına yakışacak, lezzetine asla doyum olmayacak bir tarif. Bir de arkadaşlar, sos ile pişirdiğimiz için o sos buharla köftenin içerisine içliyor ve köftemizi sulu sulu yumuşacık yapıyor. Patlıcanlar lokum gibi pişiyor. Şimdi de bir kilogram domatesi yuvarlak dilimler halinde kesiyorum. Domatesleri yemeklerde seviyorsanız sayısını arttırabilirsiniz. Şimdi kızartma işlemine geçelim. Ocağa uygun bir tava alıp içerisine sıvı yağ ilave edelim ve kızdıralım. Az önce kestiğimiz patlıcan dilimlerini tavaya alarak kızartmaya başlayalım. Belirli aralıklarla çevirelim. Bu arada yemeğimiz fırında da pişeceği için çok fazla kızartmaya gerek yok. Kızaran patlıcanları havlu kağıt serdiğimiz tabağa alarak kenarda bekletelim. Arkadaşlar, bu aşamada püf nokta patlıcanları fazla kızartmamak. Dilerseniz patlıcanları kızartmak yerine fırında da yapabilirsiniz. Ama tavada kızartmak kadar lezzetli olamaz.
Arkadaşlar bu tarif hem gösterişli hem de farklı, lezzetli bir tarif yapmak istiyorsanız mutlaka bu tarifi denemelisiniz. Çünkü tadından yemelere doyamayacaksınız. İştah, iştah açıcı bir yemek. Diğer taraftan köfte harcının yapımına geçelim. Borcamımızın içerisine beş yüz gram orta yağlı kuzu kıymayı alalım. Üzerine doğradığımız bir tutam maydanozu ekleyelim. İnce doğradığımız bir soğanı da ekleyelim. Biraz karıştıralım. Baharat olarak birer tatlı kaşığı karabiber, pul biber ve tuz serpip karıştıralım. Harcı güzelce yoğurdum. Köftenin dağılmaması için bu aşama çok önemli. Şimdi yemeğimizi hazırlamaya, yani sarma işlemine geçelim. Daha önce kızartıp havlu kağıdın üzerine koyup yağının süzülmesini beklediğim patlıcanları önüme aldım. Videoda da zaten detaylı bir şekilde görüyorsunuz. Bir adet patlıcan dilimini avucumun içerisine uzunlamasına yerleştirip patlıcanın içerisine köfteyi yerleştirdikten sonra videodaki gibi rulo şeklinde saralım. Dilerseniz bu işlemi avuç içinizde değil de tabağın içerisinde de yapabilirsiniz. Köfte harcından parçalar kopararak avucumuzda yuvarlayarak şekil veriyoruz. Köfteler bu şekilde şekilleniyor. Arkadaşlar burada eklemek istediğim şey, patlıcanlarınız çok küçük ise iki adet patlıcan dilimini birbirine ekleyerek de yemeğinizi yapabilirsiniz. Sardığımız patlıcan rulolarını uygun bir borcama dizelim. Ben bu ölçülere göre beş kişiye yetecek kadar akşam yemeği elde ettim. Siz kişi sayınıza göre malzeme miktarını arttırıp veya azaltabilirsiniz.
Yeni göndereceğim tariflerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bir de arkadaşlar, merak ettiğiniz ve gelmesini istediğiniz tarifi yorumlarda belirtebilirsiniz. Böylece bir gelecek olan bir sonraki tarif sizin merak ettiğiniz tarif olabilir. Patlıcanları borcama dizdikten sonra son halini videoda görüyorsunuz. Aralarına yeşil biber ve domates dilimi dizerek süsleyebilirsiniz. Görsellik açısından çok güzel oluyor. Sıra geldi yemeğimizi pişirmeye. Önceden ısıtmış olduğumuz yüz altmış derecelik fırında yarım saat yemeğimizi pişirelim. Yemeğimin son hali bu şekilde. Umarım sizler de bu tarifi dener ve beğenirsiniz. Ben tel şehriyeli pirinç pilavıyla sunum etmeyi tercih ettim. Sizler isterseniz farklı yemeklerin yanında da tercih edebilirsiniz. Misafir sofralarına yakışacak bir yemek. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.